Arkadaşlar merhaba, bugün ka kargoda an, an, so Sonic'le her geldi. Bu, bu, bugün çok heyecanlıyım. Yım. Şey, çünkü bugün şunlar geldi. Bu Sonic oyuncakları. Size tanıtayım. Şu Knuckles, şu Tails, şu Super Sonic, bu Sonic, bu da Metal Sonic.
Evet.
So, bir de şey, şeyi getir. Şunu resmi.
Kimi?
Şu resmi. Hayır şu. Bir, bir de evet.
Böyle mi?
Bu bu da ke, kardeşimin yaptığı bir Sonic resmi. Bu sefer bu da Tails. Tails on, onca ha böyle çok çok güzel. Kuyruğu falan her çok güzel. Bu bir de şöyle Süper Sonic var. Sonic. Şöyle. Bir de Metal Sonic var. Hepsi de çok güzel.
Bak, burada resim var.
Knuckles var. Knuckles var şöyle. Bir de şöyle bir Sonic var. Kara, aslında karakterlerde şu da olacaktı ama altılı değilmiş, beşliymiş. Böyle öğrendim. Aslında bu beşliymiş. Ama ar arkada altı karakter var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı ve yorum yazıp bir zili ay bir zilin zilini açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu video, video tanıtımı sona vermiştir. Görüşürüz.